Kılıçdaroğlu buraya davet ediyorum.
Efendim iki arkadaşımızı dinledik. Teşekkür ederim. Gençler, benim umudum da sizsiniz. Türkiye'nin kaderini yedi buçuk milyon genç belirleyecek. İlk kez sandığa gideceksiniz ve oy kullanacaksınız. Yedi buçuk milyon genç, umudum olan genç, Türkiye'nin umudu olan gençler. Sizin hayalleriniz benim hedefim olacak. Bunu bilmenizi isterim. Sizin bütün hayallerinizi gerçekleştirmek de Bay Kemal'in görevi olacak. Böyle bilin. Efendim Malatya'yı ve Malatyalıları Ağababa dedi ki çok seviyorum. E sadece o sevgi Ağababa'ya özgü değil. Sadece Malatyalılara da özgü değil. Aslında Türkiye Malatya'nın ne kadar önemli bir kent olduğunu, ne kadar önemli devlet adamları yetiştirdiğini de gayet iyi biliyor. Malatya'nın kültürünü, Malatya'nın sevgisini, Malatya'nın kardeşliğini, Malatya'nın becerisini, çalışkanlığını hepimiz biliyoruz. Malatya'nın kayısı marka, markası açısından Malatya'nın sadece bir Türkiye değil, bir dünya markası olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Çalışkan insanlarını biliyoruz, özverili insanlarını biliyoruz, alın terinin ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Birinci, ikinci organize sanayi bölgelerinde iş yapan, yatırım yapan, sanayi kuran, binlerce kişiye istihdam yaratan değerli sanayicileri biliyoruz. Bunlar sadece Malatya'da yatırım yapmıyorlar. Türkiye'nin neresine giderseniz bir Malatyalı insanı görürsünüz ve o bölgeye yatırım yaptığını görürsünüz. Alın terinin değerlendirildiğini görürsünüz. O nedenle Malatya sadece Malatyalıların değil, Malatya bütün Türkiye'nin Malatya'sıdır. Öyle bilmenizi isterim. Konuşurken on üçüncü Cumhurbaşkanı ile ilgili bir vurgu yaptı. Şöyle söyleyeyim. Herkesin çok iyi bilmesini isterim. Altı lider bir aradayız. Altı partinin genel başkanı bir aradayız. Bizi bir araya getiren Türkiye'nin sorunlarıdır. Türkiye'nin meseleleridir. Hangi yaştan ve hangi partiden olursak olalım, Türkiye'nin iyi gitmediğini görüyoruz. Bir sorunumuz var.
Bir beka sorunumuz var. Türkiye'nin bunu aşması lazım. Ve Türkiye bunu aşarken akılla aşması lazım. Bilgiyle aşması lazım. Birikimle aşması lazım. Kucaklaşarak aşması lazım. Helalleşerek aşması lazım. Kavga etmeden aşması lazım. Bu ülkenin dokularına, bu ülkedeki insanların dokularına adalet vurgusu yaparak aşması lazım. Dolayısıyla sorunları aşmak için kavga değil, kucaklaşmamız gerekiyor. Bir arada olmamız gerekiyor. Bugüne kadar ayrıştırdılar. Kimlik üzerinden ayrıştırdılar. İnanç üzerinden ayrıştırdılar. Yaşam tarzı üzerinden ayrıştırdılar. Benim bu millete sözüm var. İnancı ne olursa olsun başımın üstüne. Kimliği ne olursa olsun benim başımın üstüne. Yaşam tarzı ne olursa olsun benim başımın üstüne. Benim derdim o insan bu memlekette huzur içinde yaşıyor mu? O insan bu memleketin caddelerinde, sokaklarında, parklarında, kahvelerinde otururken güler yüzle oturuyor mu? İşi var mı? Kazanıyor mu? Sofrası bereketli mi? Benim derdim bu. Bu dert hepimizin ortak derdi. Ve bu derdi çözmek için altı lider bir aradayız. Her birimiz ayrı partiyiz. Bunun da farkındayız. Ama demokrasi aşkımız aynıdır. İnsan sevgimiz aynıdır. Bu ülkede adalet yok. Adaleti getireceğiz. Bunun kararlılığını vurguluyoruz. Bu ülkede birilerine dünyanın parası dolar bazında aktarılırken fakir fukara ekmek parası bulamıyor. Bu ülkede birileri saraylarda gezerken, yatlarıyla gezerken, Ö T V'siz, K D V'siz mazot alırken siz çiftçiye Ö T V'li, K D V'li mazotu satamazsınız. Onlara eğer satacaksınız, vereceksiniz, Ö T V'siz, K D V'siz mazot vermek zorundasınız. Yani ucuz vermek zorundasınız. O üretiyor, o alın teri döküyor. Onun kazanması lazım. Çiftçiyi toprağa, araziye küstüremezsiniz. Küstürürseniz seksen beş milyon insan aç kalır. Sevgili Malatyalılar, şunu düşünün. Et dışarıdan geliyor. Canlı hayvan dışarıdan geliyor. Mercimek dışarıdan geliyor. Nohut dışarıdan geliyor. Buğday dışarıdan geliyor. Yulaf dışarıdan geliyor. Ayçiçeği, ayçiçeği yağı dışarıdan geliyor. Ya peki içeridekiler? Peki ya çiftçi? Ya bu insan niye kazanmıyor? Neden insanları küstürdük? Neden Türkiye üretimden koptu? Bunların tamamını altı lider olarak düşünüyoruz. Ve Türkiye'yi kavga etmeden, barış içinde, huzur içinde aydınlığa çıkaracağız. Kucaklaşacağız, helalleşeceğiz, beraber olacağız, birlik olacağız. Ülkeyi büyüteceğiz, kalkındıracağız. Bir avantajımız var.
Dışarıdan kayısı ithal etmiyoruz. Çünkü burası dünyaya meydan okuyor kayısı konusunda. Biz buğdayda da meydan okumalıyız. Fındıkta da meydan okumalıyız. Arpada da yulafta da meydan okumalıyız. Canlı hayvanda da meydan okumalıyız. Kuru kuruya dünyaya meydan okumanın hiçbir anlamı yok. Meydan okumanın yolu ekonomik olarak güçlü olmaktan geçer. Ekonomik olarak. Ekonominiz güçlüyse zaten kimse size bir şey diyemez. Ama ekonominiz zayıfsa, dolar, avro dilenmek için ülke ülke gezerseniz değeriniz olmaz. Biz Milli Kurtuluş Savaşı'nı vermiş bir gelenekten geliyoruz. Bizim Milli Kurtuluş Savaşımız sıradan bir Milli Kurtuluş Savaşı değildir. Bizim Milli Kurtuluş Savaşımız bütün mazlum milletlere örnek olan bir savaştır. O nedenle mazlum milletlere örnek olduk, ekonomik kalkınmada da bütün mazlum milletlere örnek olmak zorundayız. Üreterek, çalışarak, kazanarak ve yatırım yaparak, okuyarak, üniversiteleri bilgi üreterek büyümek zorundayız. Eğer biz bunları yapabilirsek, ki yapacağız, yapma konusunda da kararlıyız, göreceksiniz Millet İttifakı'nda altı ay içinde bu memlekete nefes aldıracağız. Bu ülkenin insanlarına nefes aldıracağız. Gençler işsizlikten kırılıyorlar. Gençler yurt dışına gitmek istiyorlar. Acaba yurt dışında iş bulabilir miyiz diye çalışıyorlar, çabalıyorlar. Neden? Neden bu insanlar kendi ülkelerinde çalışmasın? Neden bu insanlar kendi ülkelerinde üretmesinler? Neden bu insanlar kendi ülkelerinde alın teri döküp kazanmasınlar? Bunu yapacağız. Sizden tek isteğim var. Sakın moralinizi bozmayın. Sakın. Bu ülkenin çiftçisinin yanında duracağım. İşçisinin yanında duracağım. Emeklisinin yanında duracağım. E Y T'linin yanında duracağım. Taşeron işçisinin yanında duracağım. Çalışanların yanında duracağım. K P S S sınavına girip haksızlığa uğrayanların yanında duracağım. Şiddet gören kadınların yanında duracağım. Haksızlığa uğrayan kim varsa oy versin veya vermesin. Nerede adaletsizlik varsa onun karşısında duracağım. Çünkü haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Kim haksızlık yapıyorsa karşısında duracağız. Unutmayın, adalet olmazsa olmaz. Devletin dini adalettir. Adaletsiz bir toplum olmaz. Kainat da adalet üzerine inşa edilmiştir. Adaleti olmayan bir ülkenin, adaleti olmayan bir devletin yaşama şansı, büyüme şansı yoktur. O nedenle adaleti getireceğiz. Mutlaka ama mutlaka getireceğiz.
Efendim güzel bir bina, bak ben de baktım ama içini görmedim. İçi bu kadar güzel mi bilmiyorum ama arkadaşlarıma söylüyorum. Bina güzel diye sakın binanın içinde oturmayın. Sizin göreviniz binanın dışındadır. Yani sokaklardadır, yani köylerdedir, yani sanayidedir, yani esnafın yanındadır, yani çiftçinin yanındadır, yani bütün Malatya'nın yanındadır ve Malatyalıları kucaklayacaklardır. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Sofranız bereketli olsun. Unutmayın, geliyor, gelmekte olan.
Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. İzin verirseniz Malatya İl Başkanımızın öncelikle Malatya'ya gelişinizin anısına
Toprak Mahsulleri Ofisi hala taban fiyat belirlemedi kayısı dolayısıyla. Buradan çağrı yapalım. Ya her şeye koşuyorsunuz kardeşim. Bir de şu fiyatı belirleyin de Kayseri'de, affedersiniz, Malatyalı da biraz nefes alsın. Tamam, hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
çok teşekkür ediyoruz. Arapgir'in de üzümü var biliyoruz. Efendim şimdi kurdeleyi keseceğiz. Milletvekillerimizi buraya davet ediyorum. Grup başkan vekillerimizi, Kadın Kolları Genel Başkanımızı, belediye başkanlarımızı, İlçe baş Şişli Belediye Başkanımızı da görüyorum oraya konuk gelsin o da lütfen. Adıyaman'dan gelen belediye başkanlarımızı da bekliyoruz. Gölbaşı Belediye Başkanımızı, Hekimhan Belediye Başkanımızı, Şambayat Belediye Başkanımızı, değerli milletvekillerimizi bu tarafa da geçebilirsiniz lütfen. Bu tarafa da geçebilirsiniz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Adıyaman'ın selamını Malatya'ya getirdi. Malatya'nın selamını yarın Elazığ'a götürecek. Sevgili Malatyalılar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Malatya İl Başkanlığı, Battalgazi İlçe Başkanlığı ve Yeşilyurt İlçe Başkanlığı'nın açılışını gerçekleştiriyoruz. Malatya'ya, Malatya'da yaşayan Cumhuriyet Halk Partililere hayırlı uğurlu olsun efendim.
Fuzuli'den Kazım'a ne gelirse ağzına, dertlilerin sazına Kılıçdaroğlu.